Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda Mevlana'nın öğretisi dört kapıdan bahsedeceğim. E, dört kapı, dört bilinç seviyesi, dört farklı e, yaşamış, dünya üzerinde hüküm sürmüş e, yoğun bilinç evreleri biraz bahsetmek istediğim. E, yine bu video bir tür giriş olacak buna. E, ama benim yıllardan beri hem kendimi anlamakta hem e, yoganın e, birçok şeyin e, bana anlatmaya çalıştığı bilinç seviyeleri e, biraz sonra anlattığımda daha açık olacak. E, daha net bir e, öğreti. Zaten Sufilerin öğretileri e, genelde adı üstünde Sufidir, çok özdür. Çok büyük konular, çok büyük e, mevzular küçük bir öğretiyle, küçük bir teknikle net ve nokta atışı bir şekilde bize e, bütün gerçekliği anlatır, e, yol gösterir. E, Mevlana'nın, Mevlana Celaleddin Rumi'nin Anadolu üzerinde Şems-i Tebrizi ile birlikte yaktıkları büyük bir ışık var, büyük bir mum var ve hala günümüzde bizi o enerji aydınlatmaya devam ediyor. Çünkü çok güçlü, e, aşktan, ilahi e, sevginin sonsuzluğundan bahseden, e, bütün öğretilerin üstünde bir e, anlayış benim için. Ben bunları çok kullan, kullanıyorum, kullandım hala daha da anlamakta bazı şeyleri. Bunları bugün bu videoda bir girişle e, anlatmak istedim. Mevlana'nın dört kapısı dendiğinde birinci kapı şeriat kapısı, ikinci tarikat kapısı, üçüncü marifet ve dördüncü hakikat kapısı olarak karşımıza çıkar. Bunu Google'da, YouTube'da, internetin herhangi böyle çok bilgi paylaşımının olduğu mercilerinde araştırdığınız zaman şu bir hikayeyle anlatılır bu genelde. İşte bir kişi geliyor Mevlana'ya soruyor, bu dört kapı nedir, bana öğretir misin? O da diyor ki içeride ders çalışmakta olan öğrencilerim var, dört tane. Git şimdi onların ensesine birer tane tokat patlat. O patlattığın tokattan sonra gel bana deneyimlerini anlat, konuşalım diyor. Gidiyor bu söylediği kişi içeride dersini çalışmakta olan öğrencileri. Birincisinin ensesine bir tokat patlatıyor. O birinci öğrenci kalkıp aynı şekilde hiç tereddütsüz karşılık veriyor. Ona da bir kocaman bir tokat patlatıyor. Bu şeriat kapısı. İkinci öğrencinin ensesine vurduğunda kalkıyor, sinirleniyor, elini havaya kaldırıyor, vuracak ama yapmıyor. Yani eyleme geçirmiyor bunu. Bu tarikat kapısı. Üçüncü e, marifet kapısında çalışmakta olanın ensesine bir tokat vurduğunda e, dönüyor, şöyle bir bakıyor. Hani bana vuran kişi kimdir, nedir, bunda ne fark etmem gerekir gibi. Ondan sonra önüne dönüp çalışmaya devam ediyor. E, dördüncü mercide çalışmakta olan hakikat bilincindeki kişinin ensesine vurduğunda hiç tepki vermiyor. Yani o ona vuruyor ama sanki hiç öyle bir şey olmamış gibi e, çalışmasına devam ediyor. Hiç tepki yok. E, sonra bu kişi gelip de bu yaşadığı deneyimleri Mevlana'ya anlatıyor. Böyle yaptım, böyle oldu. O da diyor ki işte gördüğün gibi birincisi şeriat, ikincisi tarikat, üçüncüsü marifet, dördüncüsü hakikat kapısıdır. E, bu Bunlar, bu bahsettiğimiz dört kapı insan bilincinin kendiliğinden deneyimsel olarak açıldığı yeni bilinç seviyelerini gösterir. Bir insan olma yolculuğunun başladığı yere kadar, yani özgüven alanına kadar hakikat kapısı aslında bir birey olmak, bir özgüven, daha anca dünya üzerinde bir insan olmak evresini gösterir. Ondan öncekiler daha hayvani içgüdüler taşıdığımız, refleksif olduğumuz, kısasa kısaslar ya da ehlileşmeye çalıştığımız aşamaları gösterir. Hakikat kapısına, hakikat bilincine gelmiş ve o kapıdan geçmiş olan kişi anca bir insan olma yolculuğuna çıkmış demektir. Bu dünya üzerinde e, tekamülünde devam ediyor demektir. Şimdi biz bunları güncel olarak benim e, paylaşmak istediğim şekliyle gelelim. Yani gönül ne anladı bundan? E, benim her zaman anladığım şey şuydu. Kendim deneyimlerimi yaşarken bu şeriat kapısı denen noktada şeriat kısasa kısas zihniyetidir, değil mi? Yani birisi bana bir şey yaptığı zaman ben hemen hiç ani bir refleksle ona bunun karşılığını veriyorum. Hiç tereddütsüz, yani durup düşünmek bile yok. Sen bana böyle dedin, o zaman sen de al bunu e, şeklinde. Kısasa kısas zihniyeti. Bu çok kör bir e, nokta. Bunları yaptıktan sonra insan burada bir e, deneyimlendikten sonra, orada artık orada olmanın sıkışmalarını yaşadıktan sonra yeni olan evreye geçiyor. E, tarikat evresine geçiyor. Muhtemelen e, ruhsal gelişimle ilgili bir öğreti olabilir. E, bir ehlileşme hali söz konusu. Ama hala daha o içgüdülerin var, o duygun var. Birisi sana bir şey yaptığında e, o sinirlilik duygusu, o tepkisellik duygusu alevleniyor. Ama diyorsun ki işte ben e, sevgi yolunda ilerleyen bir insanım. Ya da işte hayır, yani ben e, modern bir insanım. Ben böyle şeyler yapmamalıyım, kendimi rezil etmemeliyim. E, bir e, forma ait hissetmek kendini. Burada da e, tarikat kapısında çalışmakta olan öğrenci, Mevlana Celaleddin Rumi'den bir süre eğitim almakta olan ve e, karşılık vermenin yanlış olduğunu bilinç seviyesinde zihinsel olarak bilen ama o duygularının hala çıktığı. Yani biz önce bir şeyi öğreniriz, ondan sonra o duygularımız hala oradadır, ondan sonra duygularımız ehlileşmeye başlar. Yani bunu hayata koydukça, yaptıkça, deneyimledikçe ehlileşir bir tarafımız. Marifet kapısına gelmiş olan kişi artık farkındalıklıdır. E, döner bakar bir kere. E, bunu söyleyen kişi kimdir?
Bunu e, bana kim söylüyor? Bu yargıyı bana kim getiriyor? Bu tokatı bana kim getiriyor? E, bunu yapan kişiye bakarım. Ondan sonra döner, e, ben bunu neden yaşadım diye de kendini sorgular. Demek ki der hala daha yaydığım bir frekans var, bir öfke alıyorum, bir yargı alıyorum, bir suçlama alıyorum. E, hala hayatıma çekiyorum. Yani daha içeriden bir yerlerden dönüşmem gerekiyor. Evet, artık zihinsel olarak biliyorum tepkisizlik e, nedir? Bir şey yaşadığım zaman ondan ders çıkartıp onu avantaja çevirmek nedir? Bunu biliyorum. Ama e, hala daha da bir araştırma aşamasındayım. E, hakikat kapısındaki kişi ona ne yapılırsa yapılsın hala daha yolunda devam ediyor. Dönüp sorgulamıyor bile, bakmıyor bile. E, diyor ki oldu geçti, tamamdır. Olması gerekiyormuş ve oldu geçti. O hala devam ediyor. Yani bu kişi artık e, bir teknede yolculuk ederken teknesi de batsa yüzerek devam ediyor gibi. E, ya da e, bir dağa tırmanıyorsa işte hala daha e, ekipmanlarını kaybetse de yarı yolda kalsa da kendi tırnaklarıyla da tırmanmayı biliyor. Yani asla yoldan vazgeçmiyor. Başına ne gelirse gelsin. E, bu gibi bir algı. E, bunları ben bugün paylaşmak istedim çünkü bunun üzerine inşa edilen bazı konular konuşacağız. E, artık çünkü insanlık e, öz saygısını geliştirmek, özgüvenini geliştirmek evrelerine geldi ve her zaman siz kendinizi olduğunuz gibi ortaya koyduğunuzda size o tarzda bir tokat gibi gelen bazı yargılar olabilir, eleştiriler olabilir ya da hayatın sizi sınadığı bazı durumlar olabilir. Biz bu durumlarda nasıl davranıyoruz ve bunları nasıl avantaja çeviriyoruz? Bunları konuşacağımız süreçler gelecek. Örneğin ben burada hiçbir iddiam olmaksızın sadece bir paylaşmak içgüdüsüyle çağın getirdiği bir süreç bu. Çünkü paylaşırken burada ben bir şeyleri biliyorum da paylaşıyorum diye değil. Buradan ağzımdan çıkan her şeyi ben dönüp kendim de izliyorum ve hayatımın neresine bana bu mesaj geliyor diye bakıyorum. İnsan ağzından bir şey çıktığı zaman evvela kendinedir. Önce kendinedir, ondan sonra karşısındaki e, o yaşarken, o bunu anlatırken bir şey alıyorsa almakta. E, bu şekilde bir inancım var. Bu yüzden e, burada ben bir şeyler anlatırken e, yargılama, eleştiri, bir şeyler gelmesi beni mutlu ediyor. Çünkü e, bu kapıyı, bu dört kapıyı anlatmak istediğim zaman diliminde e, bazı parçalarımız hakikati görebiliyor. Bazı parçalarımız daha marifetli bu konuda, fark etme konusunda. Bazen e, o şeyi gösterebiliyoruz, sinirleniyoruz ama eyleme dökmüyoruz. Bazen o eylem geçebiliyor. Yani dört kapının etkilerinin hepsi de bizde var olabiliyor. Ama e, burada sınandığımız en büyük şey özgüven aşamasıdır. O hakikat aşamasıdır. Bana bir şey geldiği zaman, herhangi bir eleştiri, herhangi bir yargı geldiği zaman bunda ben e, görmem gereken nedir diye görüyorum. Örneğin e, bu daha çok yeni, bir haftadır video paylaşmaya başladım. E, çok güzel bir yorum geldi. Hani yeterince özgüvenli bir tablo çizmediğimi, e, sesimin biraz kısık gelmiş olma ihtimalini ve e, kamerayla göz teması kurmadığımı, e, el kol hareketleri yapmadığımı falan söylemişti. E, değerlendirdim kendimi, bir de bu perspektiften görmek için daha odaklanmaya çalışıyorum şu an kameranın e, zoom'una. Çünkü belki o şekilde daha samimi gelecek. E, aldığım herhangi bir yargıdan sonra, bir eleştiriden sonra bunu e, tamamen tatlı bir dille bunu çeviriyorum. E, bu şekilde baksan daha iyi olur gibi algılıyorum ve bunu hayata geçirmeye niyet ediyorum e, açıkçası. E, Bu noktada da eğer e, şöyle olsa daha güzel olur, böyle olsa daha iyi olur dediğiniz her şeyde inanın bana e, dönüp kendime bakıyorum ve gerçekten e, daha iyi olabilmek, daha iyi bir şeyler yapabilmek için e, bana dışarıdan gelen her şeye e, açık bir tavırdayım. Çünkü gerçekten ilerlemek istiyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum ve e, bunu yaparken biz hepimiz birbirimize gözüz. Zaten bunun için böyle yarattı bizi. E, aynı özü milyonlarca, milyarlarca farklı parçalara böldü ki senin göremediğini ben göreyim, benim göremediğimi sen gör, birbirimize bakalım e, gibi. Bu yüzden e, çok değerli benim için geri dönüşleriniz. E, her konuda bana yazabilirsiniz. Açığım, yani lütfen tereddüt etmeyin. E, bunu paylaşmak istedim. Zaman içerisinde tabii ki bunları daha çok açacağız. Mevlana'nın dört kapısını ben kafamda, zihnimde düşünürken, analiz ederken dünyanın da geçirdiği boyutlara benzettim ve ne güzel ki nihayet ki daha ileri bir kapıdayız şu anda. Daha marifet kapısının deneyimlendiği, daha parlak bir çağdayız. Artık herkes kendine dönüp bakıyor. Düşünsenize, herkes çok daha özgür bir şekilde bu konularda e, ve bu marifetimizi, bu farkındalığımızı geliştirip kendimizi ilerletiyoruz. Çünkü bizden sonra gelecek olan nesiller var ve onlar daha yüksek frekansta gelecekler. Bizim vazifemiz e, bu döngünün, bu kapının ileri seviyesine bir şeyleri taşımak ve o bayrağı onlara teslim etmek. Hepimiz sadece kendi karnımızdan doğan çocuk için değil, e, dişil enerjiyle bir kadın bedeninde doğmuş olanlar, herkese anne ışığını sunmakla bir yerde sorumlu. Eril frekansta, eril bir bedenle erkek olarak dünyaya gelenlerin de daha eril bir frekansı farkındalığı sunmakla yükümlülükleri var. Kendi payımıza düşeni, kendi görevlerimizi bir şekilde yaptığımız sürece birbirimize her anlamda katkı sağlıyoruz. Bugün bunları bahsetmek istedim. Mevlana'nın dört kapısının bize ışık sunduğu konuda tepkisizlik, O tepkisizlik içindeyken bir şeyleri fark edebilmek ve bir zaman sonra tepkiye bile gerek kalmadığı günlere bizi götüren farkındalık yolculuğundan sık sık bunlardan bahsediyor olacağız. Merak ettiğiniz bir şey olursa, şimdi ben tabii ki sadece bir giriş olarak yapıyorum bunları. Ama merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen sorun. Hani soru cevap şeklinde de gidebiliriz. Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gününüz ışıl ışıl olsun, yolunuz ışıl ışıl olsun. Sevgiler, öpücükler.